Hala Cemre başına, bitmedi mi yalnızın ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda, anımı varım yolunda. Sen diye biri yok artık gözlerinden gözlerime. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyen herkese sesleniyorum. PUBG'ye girip bana takım olarak istek atan herkesin takım isteğini kabul edeceğim arkadaşlar. Beni sevmediler.
Bir şarkı kızı sevgili.
<laughs> Benim ne suçum günahım vardı. Beni neden sevmediler?
Senin
<laughs> Beni neden sevmediler? İşte bu. Kaç tane sevgilin oldu? Baki'nin kaç tane sevgilisi olmuş?
Eksi 36.
36.
Baki'nin eksi 36 tane sevgilisi oldu.
Eksi 36.
Eksi 36.
Ha.
Evet.
Evet arkadaşlar. Senin kaç tane oldu kardeşim?
Benim artı 170 falan var.
670 var mı ya? Bu ne hız ha?
Var var. Artı
Bir de artı.
600 değil lan.
Oğlum artı 170 diyorsun.
Evet. Artı 100. Evet.
Maşallah ya. Benimle de sevgili olur musun? En azından eksi 30'dan eksi 29'a düşer çıkarız. He? <laughs> Hoş köpek.
Hoş köpek.
Hemen geliyorum. Bize önemli ve anısı büyük bir tarih söyle destek hangi tarih söylerdin? Destek yani dersek bence.
Ne?
Gel kanki. Ne ya ben bilmiyorum. Tarihten hiçbir bilgim yok. En sevdiğin kız ve erkek ismi nedir? Baki'nin en çok sevdiği kız ve erkek ismi.
Baki'nin en çok sevdiği kız ismi Mahmut Tuncer arkadaşlar.
Kız. Aynı. Nereden bildin la?
Erkek ismi ne?
Nereden bildin?
Ben bilirim.
Bence hile var. Bence hile var. İçimi okuyor. <laughs>
<laughs> En sevdiği erkek ismi de Baki.
Aa bak güzeldi kardeşim. Askere ne zaman gideceksin? Geber geri zekalı. Adamı alnından bir vurdum var ya.
Baki askere, Baki askere büyüyünce gidecek arkadaşlar.
Kanka ben ne zaman büyüyeceğim?
Senin bir 50 yılın var ya.
Var değil mi? Evlenmeyi ne zaman düşünüyorsun?
Var var. Oho askere gidince o zaman evlenmeyi de katarsak bir 60 yılın var kardeşim.
Ben evlenmeyi düşünmüyorum ya. Valla bana göre biri yok. Bu hayatta artık bana göre hiç kimse yok. Bana göre bir kız yok zaten. Yarana merhem olacak kimler var?
Yani kanka
Bak yarana melhem.
yaralan
Melhem olacak kimler var?
doktorlar var ama.
<laughs> Yani mantıklı bir soru.
Baki'nin yarası
Hemen sorularımıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ne diyor burada? WhatsApp'ta en çok konuştuğun kişi.
kendisi kendi kendine konuşmayı çok sever arkadaşlar.
Oğlum sen cidden bunlar nereden biliyorsun ya?
Ezberledim de geldim kanka.
Oo, kulağımı sıyırdı. Vallahi kulağımı sıyırdı. Şuradan geçti. Kanka sen bunları nereden biliyorsun? Hile falan mı yaptın? Acaba? Of.
Kanka hep var da kimseye söylemedim.
Kanka şimdi ayıp oluyor ama bak bana karşı kullanma bari hileyi. Buraya gelme, adam var. Heh. Sana da vurdum yok. Kanka dedikodu en çok kimlerle sarıyor?
Baki'nin dedikodu yaparken en çok kimlerle mi sarıyor?
Aynen. Veya şöyle bir soru mu olsa, Baki kimlerle dedikodu yapıyor?
He.
Bence öyle olsun. Baki kimlerle dedikodu? Burada yazmış ki dedikodu en çok kimlerle sarıyor?
Evet.
Ben dedikodu yapmayı sevmem. Herkesle yapmam. Dedikoduyu zaten yapmam da.
Ya demiş ya.
Ne kanki?
En çok konuşmayı kimle seviyor? Yani şey demek istemiş. Baki en çok kimle konuşmayı seviyor gibi bir soru.
He. Baki en çok kimle konuşmayı seviyor kardeşim?
Arkadaşlar dediğim gibi konuştuğu hiç olmadığı için aynasının karşısına geçip kendi kendine konuşmayı çok.
Aynen, bir manitası da olmadığı için. He. Evet, buradan manitası olmayan herkese sesleniyorum. Sarışın güzel seksi birileri varsa hemen beni bulabilir. <laughs> Aman şeye döndüm. Neydi? Ben ne zaman evleneceğim? <laughs> Neyse. En sevdiğim fotoğrafın hangisi? Arkadaşlar çok seksi fotoğraflarım vardı eski telefonumda. Anlatamam yani. Görseniz böyle ağzınızdan şu an acım. Aç olduğum için ve oruç olduğum için salya akmıyor. Ele salyalar akardı.
<laughs>
Galeride en son hangi fotom var? Şu anki tıraş fotom var. Bir de Yusuf'la özel fotoğraflarımız var. Hemen yanlış anlamayın. Neyse. Telefon markası nedir? Yusuf, benim telefonun markası ne kardeşim?
Yani yanlış anlamayın. 62 0 kanka.
Ne kanka?
62 0.
H630. Onu nereden biliyorsun?
62 çift 0.
62 çift 0 onu biliyorum zaten de. Telefon markam ne?
Ha, Nokia.
Yok kanka. Ha, Nokia değil. La onun bir şeyi daha var ya. Neydi? Ama markasının ismi Nokia olduğunu söylemeyeceksin. Diyelim değil. Nokia 33 10. Anasını avradını motor. Kapının önünden motor geçti. Ben sandım araba oyunda motor geliyor üstüme ya. Altıma sıçtım şurada. Kanki en son dinlediğin şarkı nedir? Yusuf Baki'nin en son dinlediği şarkı.
Feyzullah.
Feyzullah ne? <laughs> Şey ne yaptım Muharrem? Muharrem. Neler ettim Muharrem?
Var.
<laughs> Muharrem, Muharrem.
Kanka dön bana dön. Bana dön.
Döndüm kanka.
Bana bak.
Bakıyorum kanka. Oha!
Bekle. Ana.
Yemin ediyorum helal olsun.
Oha.
Tam dedin ya bana bak kanka, bana bak. İyi vurdu adam, ses etme.
Ha,
Vallahi iyi vurdu. Ana arkamızdan. Aa gördüm adamı. Bekle, gördüm gördüm. Ağzına vurdum gitmedi. Kanka o seni nereden vurdu? Sol altımızda adamlar var.
kanka bilmiyorum da yerine sap.
Çok büyük vurdu ya. Çok çok iyi vurdu yani. Aa geliyor. Gördüm. Gel anen. Kafasına dedim gitmedi la.
Nerede lan?
Kanka artık öyle biri yok. Artık öyle biri yok.
Nerede nerede?
Sıkıntı yok. Seni vuran kimdi? Aa gördüm. Onu da gördüm.
Kanki bilmiyorum.
Onu da gördüm. Ananı avradını. Bunlar çok kalabalıklar. Yat. Ana hadi ya. Kaldır beni kanki. He, sorularımıza devam edelim. En sevdiğin şarkı ve sanatçı. Baki'nin en sevdiği şarkı ve sanatçı kimdir kardeşim?
Baki'nin en sevdiği şarkı Muharrem şarkısı.
Evet.
Muharrem, Muharrem. Hani ne?
Şu alt...
Sanatçı da şey
Heh. Kanka şu altımızda adamlar.
Şahdamar var ya.
245'te altımızda.
Şahmar.
Bak sis attılar. Sis attılar.
Ajdar Ajdar.
Solumuzda sis var. Oğlum adam altımızda yargı dağıtıyor la. Hayırdır? Gördüm.
Ne?
Ananı avradını. Oğlum adam var la yanımızda.
Bir daha
Arkanda arkanda arkanda, taşın orada.
Baki'nin
SE SE taşın orada. Taşın orada SE. Gel yanıma gel, yanıma gel, ağzına tüküreyim, yanıma gel. Bir şarkı. Aa, onu söyledik. En çok yapmak istediğin nedir? Onu söyledim mi? Aynen onu söyledi, pardon. Şu anki mesleğin nedir?
onu
Şu anki mesleğin nedir?
Baki işsiz, alkolü var, kumarı var arkadaşlar. Şerefsizin teki. Gördüm.
Gerizekalı.
Of. Nerede lan?
Kanka karşımız adam dolu.
Ya ben niye görmüyorum? Aha gördüm.
Oğlum nasıl ölmez la o adam?
Bismillah de kardeşim.
Nasıl ölmez ya? Oğlum o var altımızdaki adamı öldürdük mü la biz? Yok. Gel gel. Ya gel oğlum gel gel.
Gördün mü la?
Gel. Beni dinle. En sevdiğin yemek.
Geliyorum oğlum. En sevdiğin yemek.
He.
Baki'nin en sevdiği yemek ömrümüzü yemek amına koyayım.
Aynen öyle. Çok iyi bir tespit yaptığının farkındasın değil mi şu an?
Evet.
Sen adamın dibisin.
Öldüm la, öldüm la, beni kaldı.
Ya senin ben var ya, senin ben var ya. Alan geldi. Zaten alan öleceğiz zaten. Boş ver. Ben ama önümdekini de vurun, ben de öleceğim şimdi.
Vay çok.
Ben de öleceğim.
Bir de karaktersiz.
Kanka sen de öleceydin, ben de ölecektim. İkimiz de öleceğimiz, ikimiz de ölecektik. Ben de öleceğim, sen de öleceksin, siz öleceğiz. Biz öleceğiz. Bizden biz gideceğiz. Sizden siz, sizden bu neyse saçma. Güzel, huzurlu ve sizi rahatsız etmeyecek bir adaya kimi götürmek isterdin bir kişi?
Baki oraya ayna götürmek isterdi arkadaşlar.
Yani başka kim var ki? Kimin var gözlerimden öleceğim.
Yani ayna. Yani başkasını çağırsa da gelmezler.
Anasını avradını öleceğim. Ama arkamdan birini görsem, aa gördüm. En azından şunu vurayım. Ananı avradını vuramadım. Avradan biri var. Yok. Aa öldüm. Hi guys bro.
Ananı avradını vuramam.
Hi guys bro. Öldüm bro. Ahına bokuna 5. olduk. Neyse. Sevmediği bir tarih var mı? Varsa nedir? Kanki.
Arkadaşlar
Sevmediği tarih varsa tarih nedir? Varsa yok. Tarih. Kanka sevmediği tarih varsa nedir? İzleniyor. He kanki.
Arkadaşlar Baki tarihten marihten anlamaz.
Yani belki
İşi gücü olmaz.
İyi.
Baki işsizin çapulcunun tekidir.
Evet. Bunu da bir tane karaktersiz Ankaralı bir arkadaşımız sormuş. Neydiysen?
<laughs>
Tanıdın mı kanka? Niye öyle girdin?
Neydi sen?
Yazmış ki puşlarda
Yok tanımıyorum. Yok, tanımıyorum.
gülme yapar. Bunu sordu.
Ne?
Yazmış ki bunu bak neydiysen dediğin anda gülen kişiler puştur. Sen güldün.
<laughs>
<laughs> Puşt musun sen?
Evet, öbür sorumuzu alalım.
Şu an sinirlendiğim ve elinden hiçbir şey gelmediği bir şey var mı? Ve son soruydu.
Baki'nin arkadaşlar sinirlense elinden her şey gelir. Yani buradan kalk mesela Bayburt'tan kalkıp İstanbul'a adam dövmeye giden bir psikopat. Yani bunu YouTuber falan yapmayın, abone olmayın, takipten çıkın.
Karaktersiz misin lan it? Pushed.
Evet.
O nasıl bir cümle? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olarak şu arkamda gördüğünüz TikTok, Instagram, YouTube, ay TikTok, Instagram, Snapchat. Buradan beni takip edip bana buradan sorular sorabilirsiniz. Bana sorduğunuz soruları da burada karaktersiz insanlarla cevaplayacağım arkadaşlar. Pushed insanlarla cevaplayacağız. Yusuf kardeşim son demek istediğin bir şey var mı? Evet. Ama kanka sen karaktersiz değil miydin? Ha, daha ne o zaman yani, yoksa olmazsa söyleme valla. Ha. Kardeşim efendim? Kanka ben biliyorsun ben Fero gibi takılmayı seviyorum. Ye ye. Dur çık. Dur la ya, dur dur bekle. Kaç dakika var yani kapanmasına? 15 dakika mı olmuş? Aynen 5 dakika var. Bekle ben Fero olacağım. Bekle ben Fero olacağım. Bekle. Bekle ben Fero olacağım. Bekle. He şu an bekle. Kanka artık ben Fero gibi şey yapacağım. Neydi onun ismi? Video falan çekmeyi düşünüyorum. Altımda şort var şu an. Şortumu göstermek istemiyorum şu anda. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim.